Hocam, dinimizin müziğe bakışı hususunda çok farklı görüşler var. Kur'an teganni ile okunması, şarkı söyleme, dinleme ayrı bir şey. Kur'an'ın böyle tilavet edilmesi, sesle süslenmesi Efendimiz'den de gelen bir tavsiye. Fakat teganni biraz şarkıya, türküye kaçan bir şey. Hele hele Kur'an'ın enstrümanla falan okunmaya kalkması gerçekten de çok yakışıksız olarak da cinayet olur. Efendim, Kur'an'ın kendine has bir müzikalitesi vardır zaten. O güzel okuyuş, hüsnü kıraat dediğimiz şey çok güzel. Buna itiraz etmenin gereği yok. Selefiler itiraz ediyorlar. Yeni Selefi kardeşlerimiz özellikle Mısır'da, Arabistan'da falan ama niye, yani buna niye itiraz edilir ben anlamış değilim. Yani rivayetse rivayet. Kur'an'ı seslerinizle süsleyiniz, güzelleştiriniz. Efendimiz sesi güzel sahabilere özel Kur'an okuttururdu. Öbür taraftan bu harika bir şey. Kur'an'ı güzel okuyan bir insanın okuyuşuna doyamıyorsunuz. İnsanın müzik ihtiyacı tabii fıtri bir ihtiyacı. Müzik ihtiyacını Kur'an dinleyerek gidermesinden daha güzel bir şey olabilir mi? Bu bir. Müzik ayrı bir şey. Müzik ya ruha safa verir ya nefse safa verir. Nefse safa veriyorsa nefsin hükmünü alır, ruha safa veriyorsa ruhun hükmünü alır. Müzik bir haramın yedeği olarak kullanılıyorsa haram hükmüne dahil olur. Bir helalin yedeği olarak kullanılıyorsa helal hükmüne dahil olur. Yoksa mutlak olarak müzik yasak veya serbest demek, işi bilmemek demek. Müziği mutlak olarak yasaklayan herhangi bir rivayet yoktur. Bize kadar gelen hadislerin aksi hadisler de vardır. Yani müziği yasaklamış gibi görünen hadislerin karşısında müziğin serbest olduğunu söyleyen, bunların hepsini bir araya toplamadan müzik konusunda hüküm verilemez. Bunların hepsini bir araya toplayan koca bir alimimiz gelmiş. İbn Hazm. Resaili içerisinde e, <clears throat> e, El-Gınâ'ul Mulhi isimli bir risalesi var. Eğlence müziği demektir. Eğlence müziği, eğlence şarkı. Ve bu konuda tüm rivayetleri cerh ve tadilden geçirir. Zahmetli bir iştir, yorucu bir iştir. En sonunda şu hükme ulaşır. Müziği mutlak olarak yasaklayan hiçbir nas yoktur. En sonunda, bu risalenin sonunda. İbn Hazm. Dolayısıyla bizim efendim Müslümanlar tek başlarına dinlerken dinliyorlar, arabada dinliyorlar, kaçak dinliyorlar, kaçamak dinliyorlar. Başkalarının yanına gelince bir sofular.
Ben dinlerim, türkü dinlerim, iyi müzik dinlerim yalnız. İyisi olursa çok dinlerim. Bugünlerde arabamda e, Alvarlı efendim e, Seyreyle Güzel C D'si var. Efendim ha hep Seyreyle Güzel türü dinlemem. Ara sıra Ahmet Kaya'da dinlerim. Ama e, kızlarıma ve çocuklarıma da dinlerken görürsem sabah sabah bırakın yani abdestli bir adamı dinleyin diye de kızarım. Anlatabiliyor muyum? Ha ben de dinlerim ara sıra. Bu nasıl bir şeyse böyle yani insan hoş bir şey, güzel bir şey arzu ediyor. Gerçekten. Efendim? Olabilir, olabilir. Fakat dediğim gibi bu konuda e, böyle iki yüzlüğe gerek yok. Şeye gerek yok. Böyle hırsızlık koyun eti yer gibi falan davranmaya. Hoş olan hoştur. Güzel olan güzeldir. Fakat dediğim gibi harama alet edilene yanaşmamak şartıyla. Hadise var. Evet. Bu konuda makalelerimde olduğunu söyleyeyim. Siteme girerseniz müzik ve İslam, müzik ve Kur'an konusunda Kur'an'da iki tane ayet var. Bu iki ayette cennete girenlerin cennete nasıl, hangi törenle girecekleri ifade edilir. İki ayetin birinde yuhberun, diğerinde tuhberun şeklinde iki kelime geçer. Büyük otoritelerimizden, ilk otoritelerimizden gerek Zeccac, müfessir Zeccac, gerek ondan da önce tabiinden iki imam, veki olacak biri, bu kelimeleri müminler cennete Allah'ın muhteşem bir müzik korosu eşliğinde girecekler. Yer gök inleyecek, bu koroda melekler söyleyecekler. Ve bunu destekleyen de Sahih Ebu Davud'da bir hadis var. Anlatabiliyor muyum? Ben tabii anlatamıyorum. Nasıl anlatayım ki? Nasıl anlatayım? Yalnız insanın tüyleri diken diken. Yani onu hani şu e, muhteşem bir müzik var. E, Cennete Yürüyüş. Batılıların yaptığı. Görmüş, belki dinlemişsinizdir. O çok binlerce, sanki milyonlarca erkek sesi hep bir ağızdan böyle pes perdeden e, söylerler. O cennete yürüyüştür o müziğin adı. Efendim. O müthiş bir şeydir. O, o onu şey yaptığım zaman her tarafım böyle diken diken oluyor. O ayetler aklıma geliyor. Dünyadaki böyle de acaba ahiretteki nasıl olacak? İnsanın canını almaz mı ya? Ölseydik, şey, görseydik ölürdük. Öl, ölünce göreceğiz. Duysaydık ölürdük. Ölünce duyacağız. İnşallah. İnşallah. Rabbim inşallah kabul eder.